Büyükçekmece'ye dönecek olursak, Büyükçekmece'de İYİ Parti'nin üye sayısı nasıl ve olası bir erken seçimde öngördüğünüz oy oranı nasıl? Kaç civarında bir oy bekliyorsunuz?
Yani şu an için piyasada e, üç bin üyeyle e, mevcut durumda e, partimiz devam ediyor. E, yani bizim için üyelerimizin sayısı çok önemli. E, daha da artacağını düşünüyoruz biz. Zaten e, herhangi bir şekilde e, internet üzerinden de üyeliklerimiz açık, rahat bir şekilde yapılabiliyor. Bu sebepten e, değerlendirirsek hani e, her geçen gün artıyor. Ancak diğer taraftan da bu m, korona krizi ve e, koronadan önce başlayan ekonomik kriz dolayısıyla aşağı yukarıya e, baktığımızda e, yüz seksen yedi ailenin e, Büyükçekmece'yi terk ederek memleketlerine döndüğünü gördük. Çünkü şimdi bakıyoruz bu işte atıyorum Ahmet Bey bizim üyemiz. Bakıyoruz bir hafta sonra Ahmet Bey bizim üyemiz görünmüyor ama üye sayımız devam ediyor. Yine e, üyeliklerimiz artıyor. E, görüştüğümüzde de şöyle sonuç alıyoruz. İşte geçim sıkıntıları, işte iş yerlerinin kapanması, işten çıkartılması dolayısıyla zorunlu olarak memlekete bir göç olduğu öğrendik. Bu da tabii e, üyelikleri devam ederken e, adres değişikliklerinden kaynaklanıyor. Partimiz üye kaybetmiyor ama şu var, ülkemiz çok şey kaybediyor. Çünkü İstanbul'un e, Türkiye ekonomisinde çok önemli bir yeri olduğunu düşünüyorum ben. E, bu insanların her birine zaten ihtiyacımız oldukları için bu insanlar buradaydılar. Bu ekonomiyi yaşatıp can veriyorlardı. E, ilerleyen aşamada inşallah şu koronayı da e, sona erdirip e, normalleşen bir hayatımız olduğunda umuyorum tekrar e, eski yerlerine dönecekler, eski işlerine, eski imkanlarına kavuşacaklar diyorum.
İnşallah.
Bu zor süreçte bütün e, arkadaşlarımıza Allah yardımcısı olsun, Allah kolaylıklar versin diyorum.
İnşallah. Amin.